Sen de bu Mustafa abinin sevgilisini tanıyorum ama hiç görmedin mi?
Yo, görmedim. Mustafa Ali abinin sevgilisi mi varmış?
Ha, hem adı da Helen. Herhalde Yunanistan'ın zengin ailelerinden birinin kızı olacak. Adından belli galiba baksana.
Hala nasıl bir kızmış?
Oğlum ben seni sordum işte baksana ben bileyim ne olduğunu.
Vallahi ilk defa senden duyuyorum hala.
Bak belki vallahi hepiniz yalancısınız. Öldüreceğim hepinizi. Bulacağım, buluşacağım ben bu kızı. Bir an evvel Mustafa abini evlendirmezsen beni Gülfidan demesinler.
Dur dur, nereye gidiyorsun?
Gittim ben. Hepiniz yalancısınız ya. Beni hep dalga geçiyorsunuz, aldatıyorsunuz.
Ah.
Hayırlı işler. Neler yapıyorsunuz bakayım?
Sağ olun, iyiyiz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Oh, bir soluklanıverin. Abo, kız, siz her zaman şatırdınız ama bugün daha şatır olmuşsunuz.
Şatır mı olmuşuz? Şatır ne?
Güzel güzel, pek güzel olmuşsunuz.
Aa.
Gözlem alın hep durun sizlere bak bekten.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
<laughs> Nasılsınız Gülfidan Hanım?
İyi gari, siz nasılsınız bakayım? Daha da iyi olacaksın gari inşallah. Mustafa'yı evlendirin yakında.
Aa, ciddi misiniz? Ay çok sevindim.
Ben de. Kim bu şanslı kız?
Yunanistan güzeli Helen. Çok büyük bir aşk yaşayıp dururlar gari.
Ay Gülfidan Hanım, yani bu çok bomba bir haber.
İnşallah gari, ne bileyim çok seviyeli düzeyli bir aşkları var. Allah tamamını erdirsin gari. Ne diyeyim baş, çok dua edip durun. Siz dua edin gari bakayım bana. Meltem Hanım ga, senin bu kızdan haberin var mı? Ne dost benim Mustafa'yı borlar çalıştı. Çatlatmış mıtlatmış acı bir şeyler.
Ay yok Gülfidan Hanım, yani biz hiç böyle şeyleri konuşmadık, bilmiyoruz.
Allah'ım yarabbim çıldıracaksın çatlayacaksın ya. Bu kızı tanıyan bir Allah'ın gururu yok mu ya?
Ay Gülfidan Hanım, madem bu kadar merak ediyorsunuz söyleyin Mustafa Ali'ye, tanıştırsın sizi.
Ah git Gönül Hanım ah. Öküz. Aynı babası gibi öküz. İnatçının teki. Dep durun ben hanım, dep durun ben. Ser verip durun, sır verilmez.
Ay o zaman siz de acele etmeyin Gülfidan Hanım, yani her şeyin bir zamanı var, azıcık zaman verin.
Öyle olacak gari. Hu Yunan güzeli Helen'le onu baş göz etsem de mürüvvetini görsem daha başka bir şey istemeyeceğim gari. Ha, bir tek şey isterim. Öyle sırmı saçlı, boyu boyuma, huyu huyuma uygun bir koca isterim gari.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.